Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Hı hı. Ee, şimdi temel bir soruyla başlamak istiyorum. Ee, bu oyun nasıl ortaya çıktı? Yani bu oyunun bir hazırlık süreci, oyunun ortaya çıkma sürecinden bahseder misiniz?
Ee, aslında bu oyun yani çıkmadan evvel bir beş sene önce hayal ettim. Yani bir yedi senelik bir hayali var oyunun. Ee, ya benim hem kişisel hikayelerimden hem gözlemlediğim şeylerden, e, evle ilgili bir meseleden, hani ev hep hepimizin kutsal gördüğü ve çok önemsediği bir kurum ya, hani e, ve çocukluğumuzda doğduğumuz anda oraya düşüyoruz, e, çoğumuz diyeyim, düşemeyenlerimiz de var. E, ve orada bir şeylere maruz kalıyoruz. E, hem sevgiye, hem psikolojik şiddete, hem ve biz bir sürü şeye ve e, çeşitli hayallerle oradan okula gidiyoruz, işte e, sokağa arkadaşlarımız yanına gidiyoruz, e, sonra evleniyoruz vesaire. Bu yüzden böyle kendi tekrar askere gidiliyor, sonra işte çocuğun oluyor, aynı şeyler onun başından geçiyor vesaire vesaire. E, bu düzeni kabul etmeyen ve evle ilgili bir meselesinden dolayı e, kendini sokağa atan, okulu bırakan, e, evde olma durumu varken sokakta yaşamayı tercih eden ama ara sıra hem geleneğin, hem dinin, hem ailenin kemiklerinin iliklerine kadar işleme durumundan dolayı e, arada sırada eve de giden ve e, hem sokak hem ev hem aile hem e, arkadaşlar hem sistem üzerinde bir e, karakter üzerinden bütün bu meseleleri anlatsak nasıl olur diye düşündük. E, İstanbul merkezinde aynı zamanda. İstanbul çünkü çok kaotik bir yer. E, ya bir ya ev eğer şey gibiyse, e, ev kendi başına kaotik bir yapı. Salonu, mutfağı, işte odaları, kiminin kendine ait odası var. Mutfak herkesin buluştuğu yer, banyosu. Hani o da kaotik bir yapı. Hani e, orada aileyle mücadelen, kendini sakladığın, kendini işte özgür hissetmek istediğin ya da böyle baş başa kalmak istediğin yerler bulmakta zorlandığın bazı evler olabiliyor. Sokak da öyle. Hani İstanbul gibi e, kaotik bir yerde geçen bir e, hem sokağa hem eve ait olamayan bir karakteri incelemek istedik. Yani e, merkez, merkezimize koymak istedik. E, böyle böyle başladı yani. Hani e, oradan sonra da oynadıkça, çalıştıkça, e, başka insanlarla buluştukça hikaye gelişti. Hiç, ya bizim oyunların çoğunda olan bir şey bu. Hani bir yapıyla çıkıyoruz ama o yapı sürekli gelişen bir yapı. E, şu anda da yaklaşık işte e, bir sene, üç ay, bir buçuk yıla yakın bir süre oldu. Ve e, yüzüncü oyuna yaklaşıyoruz yani. Aslında çok yeni bir oyun ama çok sık oynuyoruz ve çok fazla karşılaşma yaşadı. Yusuf Umut'un, o karakterin yaşadığı bütün meseleleri e, içeriden ya da dışarıdan, ya çok tanıdık bir yerden ya da çok gözlemci bir yerden şahit olan, yaşayan insanlar var. E, Bir, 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 bir sürü insanla bir ortaklık kurmamıza da sebebiyet verdi. Hikaye giderek daha kuvvetlendi diyeyim öyle.
Yani şimdi karakterimize baktığımızda adı Yusuf Umut.
Hı hı.
Belli nedenlerden dolayı bu isim ona konulmuş fakat Yusuf Umut bir şekilde toplumun o beklediği o değer yargılara tam da cevap veremiyor aslında baktığımızda.
Hı hı hı.
Yusuf'un tam olarak derdi ne?
Aidiyetin peşinde koşuyor ama bu aidiyetin peşinde koştuğunun farkında değil. Ee, çünkü kendine ait olduğu bir yer hissettiği, mutlu olduğu bir yer hissettiği zaman aynı anda rahatsız olmaya da başlıyor. Yani e, yalnız kalamaz, birçok insanla bir arada yapamaz ama yalnız kalmayı da çok seviyor, birçok insanla bir arada olmayı da çok seviyor, paylaşmayı çok seviyor. Yani bütün her şeyi bir arada yaşamaya çalışınca aslında ya bütün duyguları aynı anda yaşayan, çok yüksek duyguları da çok yüksek olan biri. Ee, böyle olunca işte o peşinde koştuğu şeyi bulması imkansız. Çünkü bulduğunu sandığı yerde de sıkılıyor ya da bir şeylere maruz kalıyor ve oradan da kaçıyor. Yani bir, o arayışı hep devam edecek. Bence Yusuf Umut için de kıymetli olan e, farkında olmasa bile o arayışın kendisi. Yani o bulmak için değil, aramak için var olmuş bir tip. Yani sistemde e, ya bu içinde olduğumuz sistemde sürekli arayan insanların, yani sürekli aramakta olan insanlardan çok hoşlanan bir şey, bir sistem değil. Birisi bir şeyi bulsun ve oraya yerleşsin e, ve sistemin kurallarını kabul etsin derdinde e, yaşadığımız toplum, aile, işte askerde öyle, evlilik kurumu da öyle, okulda öyle, çalıştığımız yerlerde öyle. Yusuf Umut bunların hepsini reddedip ya bir yerden sıkıldığı zaman başka bir şeyin peşine gitmek isteyen bir tip, karakter. Ve ondan dolayı da çok zorlanıyor. Yani e, içinde çok şey tutmayan ama dilinin kemiği olmadığı için de e, patavatsız bir şekilde her şeyi söyleyen, e, yani karşılaştığı herkesten etkilenen, yani bir elekten geçirmiyor yani. E, aldığı şeyi olduğu gibi kabul ediyor ve bu e, bir yanıyla çok güzel bir şey ama bir yanıyla da e, zor. Yani bir e, biz hayatta da birilerinden bir geri bildirim aldığımız zaman onu bir elekten geçirmemiz lazım ya da çocukken aslında her şeyi alırız, taklit ederiz ama bir yerden sonra neyi taklit edip neyi taklit etmediğimize karar veririz. E, isteyerek ya da istemeyerek, yani sezgisel olarak ya da tercih ederek. Yusuf Umut'ta öyle bir bariyer yok. Yusuf Umut aldığını benimsiyor, taklitten öte temsil ediyor. Ee, ben ben böyleyim diyor. Yani e, şu anda anlattığı yaşı otuz üç. E, sürekli dönüş, değişecek, dönüşecek ama özünde hiç büyümemiş bir çocuk olarak kalacak. Çünkü çocuklar gibi açık ama büyüdükçe aslında insanların ondan beklediği biraz daha olgun olması. Olgunluk sıfır, sorumluluk sıfır. E, neredeyse bencil olabilecek kadar bir e, özgür insandan bahsediyoruz. O, o onun peşinde koşan bir insandan bahsediyoruz. O da yakınlaştığı her insanı bir şekilde e, olumlu da etkileyen ama bir yerden sonra olumsuz da etkileyen bir özellik.
Yani şimdi Yusuf Umut'un aşağı yukarı derdini anladık. Yani temelde özgürlükle ilgili bir e, problemi var aslında baktığımızda.
Hı hı.
Ama Yusuf Umut'un tek problemi bu değil.
Hı.
doksanların belki de en konforlu eşyası olan çekyatlarla da sorunu var.
Evet.
Oyunun yazarı e, siz olduğunuz için aslında bu soruyu size hem, hem de oynayan siz olduğunuz için belki size direkt olarak sorabiliriz.
Hı hı.
Yani temel olarak bu çekyatla ilgili problem nedir?
Ya çekyat Ben İstanbul'a geldiğim zaman bir dönem e, babaannemlerde kaldım iki sene. Çok çeşitli yerlerde kaldım. Yurtta kaldım, işte e, babaannemlerde kaldım. Kendi başıma yaşamaya çalıştım. Parasız da birçok yerde kaldım ve e, çekyat hep karşıma çıkan bir motifti. E, gerçekten anneannemin, babaannemin evinde e, ben ve halam ve işte babaannem üç tane çekyatta kalırdık ve e, mahremiyetimiz neredeyse yoktu. Anneannemle halam onu kabullenmişti. E, ama benim için çok zor bir süreçti. Yani, yani tam böyle yirmili yaşların başındayım ve e, çok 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 zordu. Onu açması, kapatması, sabahleyin toplanıyor, akşamleyin tekrar açılıyor. Kapandığı zaman her şey onun altına gömülüyor ve birçok şey saklanıyor. Bir tekrar o salona dönüşüyor, yani eve dönüşüyor. Açıldığı zaman herkesin kendine ait birer sanki yatağı, odası oluyormuş gibi. E, uyku da çok mahrem bir şey bence. Hani e, her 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 şeyi yaşayabileceğin, rüya görebilirsin. Oyunda olduğu gibi hülyalanabilirsin. E, çeşitli arzuları yaşandığı yerdir yattığın yer. Bunların hepsini aslında birkaç insanla paylaşıp sıfırlaman gereken bir e, yer olmuştu ilk geldiğimde. Çeşitli yerlerde de o çekyatın ın, ın sesi açmaya çalışırken birisinin böyle işte belli sistemleri var, açamıyorsun ya da bazen o tahtalar bir şey yapıyor, açılmıyor. E, simgesel olarak sanki Yusuf Umut'u çok iyi anlatıyormuş gibi geldi ve gerçekten koltuk mu yatak mı diyemediğim bir e, şeyi var. Hani e, sen nesin? Şu an koltuk musun yatak mısın? Ne olduğun belli olsun. Hani e, iki yüzlüsün diyor aslında. Hani o çekyatta metafor olarak kullandığımız her şey Yusuf Umut'un hayatta karşılaştığı birçok e, yaşadığı birçok karşılaşmaya tekabül eden bir şey bence. Ondan sonra çekyat, yani eğer oyunun ismi N'Olcak Bu Yusuf Umut'un Hali olmasaydı çekyat bile olabilirdi, öyle söyleyeyim.
Oyun başlamadan siz sahneye geliyorsunuz ve seyirciyle interaktif bir süreç başlıyor.
Hı hı. Evet.
Buradaki amacınız e, seyirciye karakteri tanıtmak mı daha çok ya da e, karakteri birazcık bir ön hazırlık yaptırmak mı?
Ya Yusuf Umut kuliste bekleyemez. Bu kadar basit bir cevabı var aslında. Hani e, bir oyuna gerçek, çok gerçek düzlemde kuruyoruz. Gerçekten Yusuf Umut e, o insanların karşısına çıkıyor ve ona an-, hikayesini anlatıyorsa e, kuliste bekleyemez. Ya o heyecan dışarı taşar ve muhakkak seyircilerle o karşılaşmayı yaşar diye bir yerden kurduk ve e, öyle de devam ediyor.
Şimdi oyun, oyun genel olarak oyunu herkes çok beğenmiş ama e, bazı yorumları okuduk. O e, bazı yorumlarda eleştiriler de var.
Tabii.
Hangi bakımdan eleştiri var? E, oyun doksan dakikalık bir süreç. Bir de ön hazırlık baktığımızda ortalama yüz dakikalık bir süreçten bahsediyoruz ve tek perde.
Hı. Tabii. Hı hı. Hı.
E, sizce tek, tek kişilik bir oyun e, bu aşağı yukarı bu yüz dakikalık süreç uygun bir süreç mi?
Bence e, bir oyunun maksimum tek perdesi yetmiş beş dakika olması lazım. E, Ee, diyorsun ki niye yüz dakikaya doksan dakika yüz dakika yapıyorsunuz? Yusuf Umut'un hikayesi bunu, yani Yusuf Umut'un anlattığı hikaye doksan beş dakikayı talep eden bir hikaye. Bazı istisnalar olabilir. E, bu istisnai bir hikaye bence o anlamda. E, ara vermekte aslında ilk başta aralı yapmıştık. Daha uzun bir hikayeydi. Yani yüz elli dakika falan sürüyordu. E, çünkü çok anlatmak istiyor yani susturamıyor kendisini ve e, anlattığı her şeyde aslında e, sanki o anda oluyormuş gibi gözükse de bayağı ciddi anlamda yazılmış ve metinde e, her bölümün bir karşılığı var. Yani çok böyle organik bir şekilde birbirine bağlanmış şeyler. E, ondan dolayı indirdiğimiz yerler bir şeyleri attığın zaman hani zamansal olarak tamam hani şundan vazgeçelim bundan vazgeçelim diyebiliyorsun ama bir yere kadar olabiliyor. Artık hani doksan dakikadan aşağıya indiremedik. Ee, iki perde yapacaktık. Ya iki perde yüz elli dakika devam edecekti ya da tek perde doksan dakika gibi bir sürede anlatma kararı alacaktık. Biz ikincisini tercih ettik. Çünkü ara verildiği zaman tam da pandemi döneminin yeni yeni bittiği bir şeyde çık, oyun premier yapmıştı. İnsanlar maskeli, ara verildiği zaman e, oyun bitti gidelim artık psikolojisine giriyor. Yani du, o dönem. Şimdi yavaş yavaş bu tekrar değişiyor. Ee, ama o dünyaya da girdiğinde böyle rüzgar gibi birden bitip o dünyanın e, çıktığında aa yüz dakika mı geçti, doksan beş dakika mı geçti, ya bir anda bitti gibi bir hisle, yani o, o rüyanın, o masalın, e, o büyünün içine bir an girip çıkması her zaman sanki daha iyi oluyor gibi geliyor bana seyirci için. Ben de olsam tek perde bir oyun tercih ederim.
Oyunla ilgili bazı yorumları okuduğumda Tiyatro Hemhal'in bir diğer oyunu olan Sevgili Arsız Ölüm'le e, Yusuf Umut'un e, Yusuf Umut'taki e, karakterleri, yani Dirmit'le Yusuf Umut karakterlerini e, benzerlikler kurmuşlar.
Hı hı.
Yani varoluş ikisine baktığımızda ikisinin de bir varoluş sancısı var genel olarak baktığımızda.
Hı hı.
Sizce böyle bir benzerlik var mı?
Ee, ya biz sonuçta e, Nezaket, yani Sevgili Arsız Ölüm'ün oyuncusu, e, aynı zamanda eşim, bu oyunun yönetmeni, e, Dirmit'i beraber uyarladık. E, ve Sevgili Arsız Ölüm yedi yıldır hayatımızda ve oyun yedi yıldır hayatımızda. Ben ister istemez Nezaketten etkileniyorum, Nezaket benden etkileniyor. Bir de Ayşe Dıraz var bizim üçüncümüz Hemhal'in. E, Alis Çalışkan da bu oyunun ortak yazarı. Hani e, ister istemez hepimiz e, çalışırken işte e, Latife Tekin'in dili zihnimizde, e, Dirmit'in anlatma motivasyonu hep zihnimizde. Bu etkilendiğimiz, olumlu olarak etkilendiğimiz, kendi ürettiğimiz bir iş zaten. E, zaten bir şey üretirken aslında aşağı yukarı birbirinin temelinde benzer hani tonlarda üretilen e, şey üretici aslında benzer şeyler üretiyor. Yani hani benim kalemim bir resim yaptığım zaman e, farklı bir şekilde çalışmıyor aslında. Bir üslubum var. Dirmit'te, Yusuf Umut'ta, Tırnak İçinde Hizmetçiler'de, başka bir ekiple çalıştığım Herkes Kocama Benziyor'da aslında aynı üsluptan yoğrulmuş oyunlar. Ee, Yusuf Umut'un hikayesi Dirmit'le bir yerde bence benziyor. Hatta Yusuf Umut'u yazarken e, ilham aldığımız karakterlerden biri Sevgili Arsız Ölüm Dirmit'teki Mahmut karakteri de e, birçok ilhamımızdan biri de oydu. E, Ve o çalışma sürecinde sürekli Dirmit'i de oynadığımız için geri bildirim ve çalışma sürecimiz hala devam ettiği için ister istemez ondan da etkilenmişizdir ama e, Yusuf Umut bence bambaşka bir hikaye. Yani Dirmit'le Yusuf Umut'un ikisi çok farklı hikayeler. Yusuf Umut mücadelesini sokakta sürdürüyor. Dirmit e, evde sürdürüyor. Yani hani e, ve ikisi de isyankar bir karakter. E, ikisinin de e, ailesiyle bir mücadelesi var. Ama bunlar e, ve şey bir yerden yapıyorlar böyle aslında tırnak içinde naif bir yerden yapıyorlar. İsyanları da naif. Hani e, oynama halleri ya da anlatma, aktarma halleri karakterlerinde naif. Tabii ki benzer noktaları var ama e, oyunun yapısı mesela Yusuf Umut seyirciye açık, Dirmit kapalı. E, Dirmit kısa kısa kesik kesik konuşuyor. Yusuf Umut bazen cümlesinin sonu gelmiyor. E, ya gibi. Ya aslında çok fazla farklar da bulabiliriz ama temelinde e, sisteme ve aileye karşı mücadele eden iki karakter olduğu için e, birbirine benzer olması da kaçınılmaz. Ama ben hani o benzerliğin çok da fazla olmadığını düşünüyorum. Ama benziyorsa ne mutlu. Yani keşke bundan sonraki oyunlarımızda Dirmit ve Yusuf Umut'u andıran işte e, o tadı alsalar keşke. Yani her oyundan benzer, o tadı aldıkları zaman da benzetiyor olabilirler. E, güzel bir şey bu. E,
Tiyatro Hemhal'in oyunlara bak, oyunlarına baktığımızda aslında dekoru yok denecek kadar az kullanıyorsunuz oyunlarda.
hı.
Yusuf Umut'ta da aynı şekilde, Dirmit'te de aynı şekilde. E, bu bu bir tercih mi? Ya buradaki bir amacınız var mı? Ya da oyuncuyu ön plana çıkarmak mı yoksa e, dekoru geri planda bırakmak mı? Burada özel bir amacınız var mı?
Ya özel bir amacımız yok ama e, ben bir şeyi olabildiğince pratik etmeden yapmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Eğer benim bir sahnem olsa, ekibimizin bir sahnesi olsa, sürekli orada prova yapabilsek, e, bir ensemble kadromuz olsa kalabalık, herkese bütçe verebilsek vesaire, oyunları hayal etme biçimimiz de değişir. Ama biz yoksul tiyatro yapabiliyoruz. Yani hani prova mekanımız bulmak çok kısıtlı, e, maddi olarak o kadar, yani bu oyunları ürettiğimiz zamanlar çok fakirdik yani anlat, ağzımız kokuyordu, başka işler yapmak zorundaydık. Gerçekten şu an bu röportajı yaptığımız alanlar kadar alanlarda çalışmak durumunda kalıyorduk. Hayal etmemiz, ya bu engeller de hani Türkiye'de yaşamanın getirmiş olduğu, oyuncu olarak hayatını sürdürmenin getirmiş olduğu, genç olarak var olmanın, erkek kadın olarak var olmanın getirmiş olduğu engellerle tiyatroyu, yani yaratıcılığı nasıl teşvik ederek bir üretim yapabiliriz diye kendimize soru sormaya başladık. Çünkü e, bu engeller gerçekten yaratıcılığı da teşvik ediyor. E, bunun dışında e, ya gerçekten seyircinin hayal gücünü teşvik edecek e, dekorlar kullanmak lazım. Benim çok fazla param da olsa, çok fazla prodüksiyonum da olsa, e, imkanım da olsa e, seyircinin hayal gücünü teşvik eden dekorları bulmak isterdim her sahne özelinde. Hareket eden, esnek yapılar, taşıması da kolay olan şeyleri bulmak isterdim. Düşünme biçimi böyle gelişmiş herhalde. Ee, geçmişte aslında farklı gruplarla prodüksiyon tiyatrosu da yaptım. Ee, ama Dediğim gibi hem hayatın getirmiş olduğu şartlar, hem kendi üretimimizi yapmak istememiz, e, hem hikayelerin bu şekilde anlatılmaya da elverişli olması e, bizi bu şekilde üretmeye herhalde teşvik ediyor. E, ve şu ana kadar aslında iyi ki de böyle olmuş diyorum. E, ama şimdi Nezaket mesela başka bir prodüksiyon oyununda çok kalabalık bir ekiple bir oyunda oynayacak oyuncu olarak. Ben de e, yine böyle bir prodüksiyon tiyatrosunda bir oyun yöneteceğim. Başka şeyleri de deneyebilme ihtimalimiz olacak ama yine bu e, seyircinin hayal gücünü tetikleyecek e, dekor, e, kostüm ve olabildiğince minimal sahne düzeniyle bunları yapacağımı en azından kendi adıma yönettiğim oyunda söyleyebilirim. Nezaket'in oynadığı oyun bayağı bayağı bir prodüksiyonunu inşallah bu sezon izleyeceğiz. iki bin yirmi üç sezonunda.
Evet, son sorumla devam ediyorum. Şimdi e, yaz dönemi oyunları e, açık havada oynuyorsunuz çoğunlukla baktığımızda Türkiye'nin farklı yerlerinde.
Hı hı.
E, tiyatro açık hava için uygun bir sanat dalı mı?
E, tabii ki uygun. E, yani seyirci de aslında bir açıklıkla geliyor. Yani oradaki kusurları seyirci de kabul ediyor. Yani hani dışarıda korna sesleri, şu an mesela müzik geliyor dışarıdan, hani açık havada büyük bir ihtimal daha yüksek hissediliyordur. Etrafta gelen insanların bağırışları, çağrışları, işte bir sürü şeyi kabul ediyorsun. Yani hani oyuncu da bunu kabul ederek hareket ediyor. Seyirci de gelirken bunu kabul ederek hareket ediyor. Tabii ki e, kapalı mekanda e, aslında dünyadan soyutlandığın bir yerde yeni bir dünyaya keşke girebilsek. Hep hep kapalı alanlarda, daha fazla kapalı alanlarda. Ama tiyatronun özünde açık hava da var. Yani hani o antik tiyatrolar hep açık açık alanlarda başlayan aslında bir oyuncu izleyen bir mekan. Bu açık kapalı fark etmez. Her yerde aynı etkiyi sağlar. Ama günümüz şartlarında bu kadar yabancılaştıracak faktörün açık havalarda işte uçaklar geçiyor, bağırış çağrışlar, dışarıdan korna sesleri dediğim gibi ee, bunu göz önünde bulundurduğun zaman ben mesela e, kapalı alanda oynamayı daha çok tercih ediyorum. E, ama açık havanın da başka bir büyüsü, başka bir cezbediciliği oluyor. Mesela bu akşam açık havada oynayacağım. E, o, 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 o istediğin kadar deneyimle bir bilinmezlik yani. Neler olacak göreceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur diyelim.
Vallahi harika cevaplardı.
Tamam, teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.